Bence kalırsa getirir şampiyonluğu.
O 8'de kapanır 18'de lafı bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum bunu.
Evet.
Sadece Galatasaray için geçerli yani.
Böyle gittiği sürece Galatasaray 3-5 yıl daha bu süreci götürür.
Yani dur.
Mesela DZEKO tartışılmayacak bir santrafor. Ama artık yaşı var.
Evet.
OSİMHEN var, OSİMHEN olmasa Icardi var, Icardi olmasa Batshuayi var. Ki Batshuayi senin gönderdiğin, yani rakibine hediye ettiğin bir adam.
Kimdir en başarılı olan? Bana göre Ersun Hoca ile İsmail Kartal'dır.
Sergen ne yapsın bu Beşiktaş'a diyorum.
İsmail Kartal sene sonu tekrar Fenerbahçe'ye gelebilir.
Evet.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray 8 puan önde.
Evet.
Bu fark sizce Fenerbahçe ile arasındaki fark kapanır mı?
Galatasaray bu durumlara alışmış bir takım zaten. Hani böyle farklar daha önceden de olmuştu. Hatta Galatasaray'ın çok geride kaldığı zamanlar da olmuştu. 8 puan, 10 puan, 6 puan her neyse.
Fatih Terim'in lafı.
Fatih Terim zamanında özellikle bunu söylemişti. 8'de kapanır, 18'de. Galatasaray lider olduktan sonra bu puanı kolay kolay kapattırmıyor. Bana kalırsa da bu puan kapanmaz şu anda. Galatasaray bir ya da iki maç en fazla kaybeder. O da bu haftaki Göztepe maçı kritik olacak bana göre. Yani ben puan kaybedeceğini hiç zannetmiyorum Galatasaray'ın.
Sana soralım hadi. Ne oldu?
Soralım.
<laughs>
<laughs> Bir şey gördüm de yayında ona güldüm, evet. Galatasaray puan kaybeder mi? Bundayız. Şöyle ben öncelikle şunu düşünüyorum. Bence bizi izleyenler de böyle düşünüyordur diye tahmin ediyorum. Galatasaray'ın özellikle Anadolu takımlarına karşı bence şu an kadro skalası inanılmaz derecede açık ve yüksek.
Evet.
Bir kere mesela eski dönemlere baktığımızda bile, hatta 2 sene öncesine baktığımızda bile bence Anadolu takımlarıyla Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon arasında çok fazla uçurum denebilecek bir fark yoktu. Ama özellikle bu sezon bazına baktığımızda ben Galatasaray'ın çok astronomik bir kadro kurduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bir sürpriz olmazsa ben Galatasaray'ın puan kaybı bence yaşar. Ama yaşadığı her puan kaybına da bence bir sürpriz olarak bakacağız. Öyle bir puan kaybı yaşayacak bence Galatasaray. Bence önü çok açık. Özellikle Fenerbahçe bazında hem gerek derbiyi kazanması, gerek de 8 puan önde olması. Bence şu an Galatasaray için şampiyonluk içinde büyük bir handikap olduğunu düşünüyorum ben. Benim fikrim bu şekilde.
Ya ben de Galatasaray'ın yani şampiyon olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şu an şampiyonlar.
Sen şampiyon diyorsun.
Şampiyon mi şampiyon mu?
Direkt şampiyon olduğunu düşünüyorum.
Şampiyon.
Hani o 8'de kapanır 18'de lafı bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum bunu.
Evet.
Sadece Galatasaray için geçerli yani bence.
Oo.
Fenerbahçe'de ya futbol olarak baktığında gerçekten hani bir şey yok zaten.
Yok, umut da yok zaten bana göre.
Umut yok. Hani birazcık oyun iyi olsa belki diyeceğiz evet Fenerbahçe'de bir umut var, bir şeyler olabilir
Evet.
Aynen öyle.
falan. Ama görmüyoruz. Ve Galatasaray'ın da gerçekten zaten kadrosunu biliyoruz yani.
Evet.
OSİMHEN var, OSİMHEN olmasa Icardi var, Icardi olmasa Batshuayi var. Ki Batshuayi senin gönderdiğin yani rakibine hediye ettiğin bir adam.
Bu sezon bizi 2-3 maçta şeyden aldı, ipten aldı resmen.
Aldı ve bence şöyle kesinlikle çok çok doğru bir konuya değindin.
Yine son dakikalarda attı. Trabzon maçında.
Mesela Fenerbahçe özelinde baktığımızda da geçen sene mesela Batshuayi çok bize ipten aldı.
Evet.
Biz Galatasaray'la son ana kadar şampiyonluğu götürdüysek Batshuayi sayesinde götürdük bence baktığımızda.
Aynen öyle.
Son dakikaların adamıydı.
Kesinlikle Galatasaray'da da şu an onu görüyoruz yani.
Ya ama Galatasaray'daki mesela oyunu, Batshuayi'nin oyununu sen bir Galatasaraylı olarak beğeniyor musun? Bir katkısı oldu mu yani takıma?
Şöyle adamlar vardır abi. Mesela şey hatırlarsınız. Fenerbahçe'de de vardı bu. Semih Şentürk örneği var önümüzde aslında bir tane. Hani hep sonradan oyuna girer ama o skoru bir şekilde değiştirirdi Semih Şentürk. Batshuayi de bir tarz öyle gibi gözüküyor yani şu anda. Tam performans sunmuyor ama çıktığı zaman elinden geleni gösteriyor gerçekten. İyi bir performansı var yine ama tabii OSİMHEN ve Icardi'nin olduğu bir senaryoda ancak bekleyebiliyor şu anda maalesef.
Evet, kesinlikle.
Yani.
Yani mesela ben şeye bakıyorum. Şimdi Fenerbahçe Batshuayi gönderdi, bedelsiz gönderdi.
Evet.
Baktığımızda değil mi? Adam da gitti yani. Hakkı olarak gitti. Çünkü dur demedi Fenerbahçe. Mesela Fenerbahçe'de kalsaydı bu sene Batshuayi bence çok daha fazla forma şansı bulurdu.
Hmm.
Ben öyle düşünüyorum. Mesela DZEKO tartışılmayacak bir santrafor. Ama artık yaşı var.
Yaşı var. Biraz ağır kalıyor gibi.
Ve bunu görüyoruz. Ağır kalıyor ve sırtı dönük bir adam. Yani şu anda da TikTok'ta da baktığımda yayında olan arkadaşlarımız var. Hatta bayıldım bu ortama demiş bir arkadaşımız. Hepiniz hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz bu arada.
TikTok'tan bizi izleyenlere de hoş geldin diyelim.
Teşekkürler herkese.
Bence onlar da şu an katılıyordur bize. Özellikle Fenerbahçe bazında bizi izleyenler varsa Batshuayi şu an Galatasaray'da bence kulübede şu an oturuyor.
<laughs> Aynen öyle, öyle doğru.
Yosun tutuyor vaktinde.
Evet.
Çünkü çok kaliteli bir forvet hattı var Galatasaray'ın baktığımızda.
Evet. Şu an ve hala bir forvet alacağız.
Evet.
Evet.
İsimler var işte şu anda o dolaşan falan.
Ki ne olacak?
Yani inanılmaz adamlar yani.
Aynen.
Paris Saint-Germain'in forvetini alıyorsun yani yine. Icardi 1, bu 2 olacak. İnanılmaz işler oluyor Galatasaray'da. Yani böyle gittiği sürece Galatasaray 3-5 yıl daha bu süreci götürür.
Yani durmak bilmiyor Galatasaray. Çok garip.
Evet kesinlikle. Yani durmak bilmiyor.
Bilmiyor yani.
İnanılmaz bir forvet hattı var.
Evet.
Ve hala da konuşulan ki bugün özelinde baktığımızda Ahmet Kutucu falan konuşuluyordu. Form olarak bakarsak şu an Ahmet Kutucu Batshuayi'nin önünde.
Aynen.
Evet.
Şimdi adam ligde güzel oynuyor. Güzel, bizi izleyenler de katılacaktır. Ahmet Kutucu dediğimizde belki sezon başında kimse böyle oynayacağını düşünmezdi. Ama şu an Galatasaray'a gelirse bence Batshuayi'nin de önünde bir rotasyonda yer alır.
Diye tahmin ediyorum.
Bu arada Fenerbahçe'de ENNESYRİ de ağır kalıyor bana göre. Yani o da ağır.
Evet.
DZEKO ağır, o da ağır.
ENNESYRİ zaten 20 milyon değerindeki bir oyuncu değil bence.
Bir teklif varmış herhalde bu arada En-Nesyri'ye de.
O teklifleri evet söylüyorlar da yani bilmiyorum.
30 bandı değil mi? 30 civarı
34 bandı bir
Hani
34.
şey gelmiş.
benim inanasım gelmiyor ya o tekliflere.
Teklif. Benim de gelmiyor hakikaten, katılıyorum.
Müthiş para ama yani gelsin direkt bence.
Çok iyi para.
Yani o değeri hani 20'ye etmiyor diyorum.
Evet.
O teklif nasıl geliyor bu adama? Ve hani bu adamı sırf herhalde kafa golü atıyor diye
Piyasası mı var acaba?
Evet yani.
almışız. Ama biz de onu da unutmuştu. Son zamanlarda bir toparlama var gibi gözüküyor.
2 gol attı herhalde o kafadan sonra.
Bir iki gol attı işte. Son maçta da iyi oynadı bu arada. Eyüp maçında da iyi oynadı.
İyiydi iyiydi. Ya son maçlarda ilk geldiğine nazaran çok daha iyi.
Ama yetmez.
Yetmez, bence de yetmez. Yani bir OSİMHEN'in konuşulduğu ligde ben ENNESYRİ'nin esamesi okunmaz diyorum yani.
Yetmez.
Bu çok net bence.
Bir de şey soracağım. MOURİNHO geldiğinde de herkes wow falan filan oldu.
Evet.
Hepimiz biz Fenerbahçeli olarak da öyleydik. Sen bir Galatasaraylı olarak MOURİNHO geldiğinde ne düşündün mesela?
Ya tabii ki insanı heyecanlandırıyor. Hani gerçekten ben de o Real Madrid zamanında özellikle beğenirdim yani. Hakikaten çok kaliteli. Barcelona'ya karşı o zaman da güzel oyun sergiliyordu MOURİNHO ama buraya geldi. Tabii bizim ülkemizde özellikle bence Türk hocalara bir rağbet var. Ve daha başarılı oluyorlar bana göre. İşte Fenerbahçe'ye Pereira'sı geldi, Osu geldi, işte kim vardı?
Çok geldi ya bize.
Advokat vardı vesaire, bir sürü adam vardı.
Evet. Philip Kokular falan.
Koku koku.
Evet.
Hepsi başarısız oldu. Mesela kimdir en başarılı olan? Bana göre Ersun Hoca ile İsmail Kartal'dır. ERSUNYANAL bu takımı şampiyon yaptı. İsmail Kartal da kaç aldı?
99 puan aldı yani.
Yani inanılmaz bir puan.
Kesinlikle.
Galatasaray o kadar başarılı olmazsa Fenerbahçe şampiyon olacaktı. <clears throat>
Evet.
Evet.
Aynen öyle yani.
MOURİNHO heyecanlandırdı ama şu performansı bence onun kalitesinde olmadı.
Bir hoca yakışmıyor. Bence de yakışmıyor.
Yok, yakışmadı.
Evet.
Çünkü yani hiçbir derbi de ortada yok.
Kesinlikle.
Bu çok önemli abi yani bence.
Derbi geç.
Yani tüm derbilerde sıfır.
Bence derbi geç. Yani geldiğinden beri hani bir tane maç gösterebilir misin? Bir tane maç.
Şöyle kaliteli bir düzgün oynadı ha.
Çok süper oynattı dediğimiz bir yayını bence de yok yani şu an.
Yok.
Hiç yok.
Yok yani harbi maçı yok şu an. İyi oynattı.
Bir de en büyük rakiplerini hadi tamam bir kaybetti falan. Yani en azından bir beraberlik, o da yok ortada. Yani bu çok kötü durum. Beşiktaş'a kaybettin, Galatasaray'a kaybettin.
Evet.
Ve senin zaten en büyük rakibin ikisi şu anda. Yani o yüzden büyük bir sorun. Şimdi MOURİNHO da tazminatını alır. Güzel bay bay der bana göre sene sonu.
Sen öyle düşünüyorsun.
Ben öyle düşünüyorum.
Anladım. Yani ben de şöyle düşünüyorum. Konuşamadım. Şöyle düşünüyorum. Bence sezon sonuna kadar kalacak. Ama ha sen yok.
Sene sonu işte ben de diyorum. Sene sonu gider tazminatını alır.
Ha gider diyorsun.
Bence gider.
Ben de şöyle düşünüyorum. Bence kalacak. Hatta biz ikinci olsak da kalacak. Bence. Ki bence olacağız, ikinci olacağız. Ne yazık ki.
Eyvah, Fenerli olduğumu söyledim. <laughs> Sorun yok. Şey diyecektim. Bence şöyle bir şey olacak. Kalacak. 2 yıl daha kalacak, biliyor musun? Bence bu sefer sabırlı olacaklar.
Peki bir şampiyonluk gelir mi o sürede?
Ben öyle düşünüyorum.
2 yıl daha.
Sabredilirse gelir. Neden gelir biliyor musun? Mesela dönüp bak son 5 senemize. Mesela bakın son 5 seneye.
Evet.
Bence bizi izleyenler de böyle düşünüyor. Fenerbahçeli bazında düşünmüyorum. Galatasaraylı Beşiktaşlı da bence şu anda böyle düşünüyor. Çok net. Bence kalırsa getirir şampiyonluğu.
Peki
Biraz sabırlı olmamız lazım. Biz hiç sabır göstermiyoruz teknik direktörlere. Bu sefer MOURİNHO gelmiş. Kim gelecek? Guardiola mı gelecek abi?
Tutmuyor bence işte burada ya. Bir bilmiyorum.
Bence sabırlı olmamız lazım.
MOURİNHO bir sene kalır dedin. Ali Koç da bir sene
2 sene daha dedi. 2 sene daha.
Bence bir sene minimum kalacak.
ya neyse tamam, MOURİNHO kalır dedin.
Tamam, eyvallah.
Ali Koç da kalacak mı? Yani
Ali Koç kalmak zorunda gibi bir şey oldu artık.
ne oldu?
Biri numarasını yazmış da WhatsApp'tan konuşuruz demiş de anlayamadım.
Yok, onlar kendi aralarında konuşuyorlar bence.
Oluyor oluyor onlar. Boş. Hayır hayır oluyor. Öyle değişik şey.
Aynen yok, yayına yazmış. Yazın konuşuruz.
Show mo bir şey.
<laughs> Dur abi ama.
Eyvallah. Dur abi yapma, gözünü seveyim Görkem Bey.
<laughs>
Görkem Bey.
Ama öyle şovcular var burada, ne bileyim.
Görkem Bey. Anladım. Arkadaşlar sizin de sorularınız varsa <coughs> TikTok'taki arkadaşlar için de söylüyorum.
Soralım.
Sorabilirler.
MOURİNHO kalır mı kalmaz mı onu soralım bence.
Instagram'dan da sayfaya bakabilirler bu arada.
Evet, Instagram sayfalarımızı da yazacağız zaten buraya.
MOURİNHO bana göre sene sonu
Hatta ekleyelim.
gidiyor.
Evet, başka
Ben öyle planlıyorum yani, öyle düşünüyorum.
düşüncelerimiz bu yönde Fenerbahçe Galatasaray hakkında.
Bu arada bir şey daha söyleyeyim. İsmail Kartal sene sonu tekrar Fenerbahçe'ye gelebilir.
Nereden duydun bu haberi?
<laughs> Yani ben söyleyeyim bak size.
Görkem senin Instagram'ın neydi?
Ya benim Instagram'ımı ne yapacaksın oğlum?
<laughs> Arkadaşlar bir şey anlatıyorum burada.
Ekliyorum şu an.
Benim Instagram'ımı verme.
Verdim şu an, yazdım. Şu an ekliyorlar seni.
Şeyi ver. SAHANINRİTMİNİ ver.
SAHANINRİTMİ kanalı zaten yazıyor şeyde.
Tamam, benim Instagram'ımı verme abi. Benim Instagram'ımı niye veriyorsun?
Arkadaşlar <laughs> söylediğim şeyi duydunuz mu yoksa?
Burayı kesersin moruk. Çok özür dilerim. Çok güzel bir şey söyledin, evet.
<laughs> Duymazlık söylediğimi de unuttum da gerçi.
İsmail Kartal döner dedin.
Ya evet, İsmail Kartal bana göre tek
Burayı keseriz. Yeniden bir girsen oraya. Bence İsmail Kartal döner dedin.
gireyim.
Aynen.
Bana göre İsmail Kartal seneye gelecek.
Diyorsun.
Mourinho'nun yerine tabii.
Bu iddialı bir söylem. Ne diyorsun Görkem?
Vallahi keşke gelse diyorum ben.
Doğru söylüyor. 99 puan alan adamı gönderiyorsunuz abi.
Tamam.
Yani keşke gelse diyorum. Ben zaten İsmail Kartal'ın
Başarısız olabilir mi bu adam ya?
Olmaz. Eyvallah.
gitmesini de istemedim açıkçası.
İstemedim. Tamam.
Toplam 3-4 maç falan değil mi herhalde kaybetmişti o kadar ya.
Yani maç bir tane maç kaybetti ya.
Belki 5. Bize galiba bir tane.
Bir tane. Bir Trabzon'a. Hayır hayır, biz berabere kaldık sizinle.
Trabzon'a kaybetti. Trabzon'a kaybetti. Samsun'a berabere kaldı.
Ha bizim o zaman şampiyon olmuştuk.
Alanya ile berabere kaldı.
O son maç vardı Fenerbahçe ile oynadığımız Rams Park'ta.
Evet.
Onu zaten öylesine oynamıştık. Neyse.
Peki.
Evet, o maçta bir şey vardı ama ben garipti yani o maçta.
Vardı. Neyse ona girmeyelim çok da.
<laughs> Neyse.
Gerek yok öyle.
Evet abi, biraz da Beşiktaş'la Devam edelim. Beşiktaş hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Siz başlayın efendim ilk isterseniz, buyurun.
Ben başlayayım. Tamam, başlayayım.
Evet, tabii tabii. Siz takip ediyorsunuz bayağı çünkü.
Beşiktaş'ı mı?
Evet.
Ben hepsini takip ediyorum ben. <laughs> Tamam hadi ben başlayayım o zaman. Başlıyorum. Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş. Beşiktaş'a benim çok sempatim var bu arada. Ben Beşiktaş'ı seviyorum. Beşiktaş'tan hatta ben bu sene de çok şey bekledim açıkçası. Yaptığı transferler gerek Rafa Silva gerek Immobile, Joao Mario da diyebiliriz. Şu an ne kadar da kötü olsa. İsmi olan bir isim neticede. Ama hep şunu demiştim yazın. Hatta Görkem'e de söylemiştim. Bu konudan bahsetmiştim. Beşiktaş'ın bence en büyük sıkıntısı bu sezon dahilinde kesinlikle kadro rotasyonu. Bir kere şunu düşünüyorum. İlk 11'deki topçuları kaliteli olabilir, iyi olabilir. Emre Bey niye gülüyorsunuz?
<laughs> Yok abi.
İyi olabilir ama yedekten oyuna müdahale edecek bence topçuları yok. Ben böyle düşünüyorum. Mesela 5-0 gibi bir Galatasaray'a karşı kazanılan bir kupa galibiyeti var.
Evet.
Bence bu sezon özeline baktığımızda çok değerli bir galibiyet. Ama Mustafa Hekimoğlu gibi bir çocuk var Immobile'nin karşısında. Çocuk diyorum çünkü hani bu yanlış anlaşılmasın, saygısızlık manasında söylemiyorum bunu. Bence çocuk aynen dememin nedeni o küçük yaşı ve tecrübesi yok.
Çok küçük daha çocuk. Aynen.
Immobile'nin yedeği olacak bir adam değil.
Evet.
Yoksa çocuğun topçuluğunu tabii ki tartışmam. Ama bence kadro zafiyeti vardı bu sene Beşiktaş'ın. Onun haricinde bir sıkıntı görmüyorum.
Yani Beşiktaş şu anda Galatasaray'ın 18 puan gerisinde. Takım olarak da yani hakikaten genç oyuncularla başladı. Yani ilk aslında daha böyle tecrübeli isimleri aldılar ama işte sonradan Immobile sakatlandı, Semih Kılıçsoy oynadı, Mustafa Hekimoğlu falan oynadı ama yani şimdi öyle futbolcular var ki Galatasaray'da, Fenerbahçe'de kıyaslayamıyorsun bile yani.
Aynen. Kesinlikle.
OSİMHEN'i, Icardi'si, En-Nesyri'si yani <laughs> hakikaten bunlar çok iyi ya.
Biraz da ben seni sabote edeyim.
<laughs> Dur vazgeç.
Biraz da ben sana güleyim.
Nereden alayım bu arada?
Çok özür dilerim.
<laughs> Kafam karıştı.
ENNESYRİ falan diyordun.
Ya oradan mı gireyim?
Kadro tartışılamaz diyordun.
Ha aynen. Ya şimdi öyle bir kadro var ki senin karşında. İşte Icardi'si, Osimhen'i vesaire. Yani bunlar hakikaten çok kaliteli oyuncular. Yani o yüzden Beşiktaş'ın bu sene zaten artık bitti, onu söyleyeyim ben. Yani 18 puan kapanmaz.
Çok net.
İlk 3 bile zor şu anda.
Tabii ki canım.
Yeni bir başkanları oldu. Onu da konuşuruz zaten. Seneye de Sergen Yalçın olacak büyük ihtimalle. Artık onunla beraber bir çıkış olabilir diye düşünüyorum.
Sergen Yalçın seneye mi olacak bu sene mi?
Ya şöyle olacak. Şu an anlaşma var aslında onunla. Ama Sergen Yalçın'ın bir kafasında bir soru işareti var yine. Sadece Serdal Adalı biz sana gereken güvenceyi, o transferi sağlayacağız demiş. Ondan dolayı bir şey var. Bu dönem bile olmazsa Sene başında Sergen Yalçın olacak.
Kaynak var diyorsun.
Var var, kaynak var.
Güzel.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Çok iyi.
Kaynak var.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya bence de şu kaostan bence Beşiktaş'ı kurtaracak en doğru isim çok net Sergen Yalçın diye düşünüyorum.
Sergen Hoca. Aynen öyle. Aynen.
O zaman ben konuşayım Beşiktaş hakkında.
Bu şekilde. Tabii. Evet, senin de görüşlerini alalım bence de.
Beşiktaş hakkında konuşulacak çok bir şey yok aslında. Baktığında bu sene hakkında yani. Benim diğer videoda da söylediğim gibi hani Fenerbahçe galibiyetinden sonra bu maçtan sonra bir daha Beşiktaş puan alırsa alkışlayacağım demiştim.
Oo.
Ki Adana Demirspor maçının olduğunu bilmediğim halde bunu dedim.
Evet.
Ama Adana Demirspor'a bile yenildiler.
Evet, sen bunu söylemiştin bu arada. Tebrik ederim seni.
Evet, bunu söyledim. Bugün de Rize maçı var. Yine bir video, yine Beşiktaş'ın maçı.
Evet, hakikaten.
Aynen öyle.
Yine yani bir puan kaybı gelecek gibi gözüküyor. O yüzden hala devam ediyorum. Ya Beşiktaş bu sene kolay kolay toparlayamayacak. O puan farkı 18 değil 38 bile olur.
Evet.
Neyse ki alt takımlarda da kötü olanlar var. Yoksa Beşiktaş kümeye doğru giderdi diyorum.
Bayağı bir geriye gidebilirdi. Evet.
Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı kurtarması konusunda ise oğlum ikiniz de telefon aldınız. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Neyse. Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı kurtarması olabilir mi? Bence olamaz. Sergen ne yapsın bu Beşiktaş'a diyorum.
Buna katılmıyorum.
Katılmayabilirsin.
Yani
Katılmayabilirsin. Şöyle katılmayabilirsin.
Hı.
Abi ne kadar ne kurtaracak ki? Ne yapacak yani Sergen Yalçın?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
ben de söyleyeceğim.
Kadro yoksa ne yapacak?
Sen söyle abi.
Sen söyle abi lütfen. Buyur.
Abi Beşiktaş'ı gelip de başarılı olan kim var? Hangi teknik direktör şu anda?
Şenol Güneş.
Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın abi.
Şenol Güneş yani evet belki bir nebze ama o da artık mesela gitti.
O da bitti zaten.
Yok abi yok, ben onu...
Bu saatten sonra zaten olmaz artık o.
Gerçi Sergen Yalçın'ın şöyle bir şey de var. O en sakalalı dönemler falan vardı.
E tabi.
Beşiktaş'ta hiçbir şey yoktu o zaman gerçi.
Ama ben evet bak aynen güzel bir yere değindin.
Onu bile şampiyon yaptı.
Ben Sergen'in birazcık otoriter olduğunu düşünüyorum takım üzerinde.
Doğru.
Ben o yüzden diyorum bu arada.
Ve
Sergen'in o havası yeter abi, anladın mı takıma?
evet.
Disiplini yeter. Çünkü Sergen öyle bir teknik direktör. Ben söyleyeyim başta attırıyorsanız yaz döneminde bir ara Fenerbahçe'ye de geleceği konuşuldu Sergen'in.
Evet.
Ben çok istedim yani. Ben adamın Beşiktaş'ına bakmam.
Ben de istedim.
Ben adamın takıma katacağına bakarım abi. O adam beni başarılı yapacaksa o adam gelsin. Ben bunu isterim. Yani o yüzden ben Beşiktaş'ta başarılı olacağını düşünüyorum. Buyur abi, söz sende.
Ben şöyle söyleyeceğim ya mesela Sergen Yalçın bence çok büyük katkı sağlar gelirse. Çünkü o dönemde de geldiği zamanlarda Sergen Yalçın'ın takımı çok gol atıyordu abi hatırlarsınız. İşte 4'ler, 5'ler, 6'lar atıyordu genelde. Ofansif bir kadrosu vardı. Yani o yüzden Sergen Hoca bence katkı sağlar Beşiktaş'a. Yani o zaman şöyle mi?
Yani bazen çok beklenen şeyler olmuyor ya.
Neyse.
Mesela bizim başımıza gelen gibi abi.
Evet.
Sezon başı MOURİNHO dediğinde herkes uçtu kaçtı. Ne oldu abi? Galatasaray'ın 8 puan gerisindeyiz yani. O yüzden Bilemiyorum.
Bu sene de gitti aslında <laughs> diyorsunuz.
Evet yani şu an öyle duruyor.
Bu sene de gitti. Seneye bakalım ne olacak.
Öyle duruyor. Yani ben yine diyorum başarısız demiyorum hiçbir şekilde Mourinho'ya. Şu an başarısız demem için bu adamın ya gitmesi lazım ortada ya da gerçekten bizim şampiyon olmamamız.
Evet.
Olmazsak ben şunu derim net bir şekilde. Kardeşim Mourinho hayal kırıklığı yarattı. Ama bizi şampiyon da yaparsa ne diyeceğiz? Adam döndü ve bizi şampiyon yaptı. Tabii her şeyi teknik direktöre bağlamamak lazım. Neticede burada oyuncu grubunun da bence artısı var. Yani puan farkı kapanırsa diyorum. Sözü noktalıyorum kendi adıma.
Peki Sergen Yalçın olmazsa bir şey olabilir. Yani hangi teknik direktör olabilir sizce?
Benim kimse gelmiyor bu arada aklıma. Yani yok abi, net Sergen ya bence.
Yok değil mi? Yabancı bir...
Slaven Bilic.
Ha evet evet. Ama gelir mi bu saatten sonra?
Evet.
Zor. O da sanki nereye çalıştırıyor bu arada şu an?
Hiç bilmiyorum.
Bir ara şey İngiltere'deydi en son bildiğim kadarıyla.
Ben de en son öyle hatırlıyorum.
Ya da şeyde Championship'te işte ama.
Aynen.
Slaven Bilic. Bakalım.
Ya şöyle söyleyeyim işte o durum Galatasaray'da tam tersi.
Abi Sergen alır Sergen.
İşte şey Okanlar ya mesela bunlar artık Galatasaray'la şey özdeşleşmiş isimler. Okan Buruk, Arda Turan, şey Selçuk İnan,
Kesinlikle.
işte şey Ümit Davala belki ama ya belki
O çok sanmıyorum. Yardımcılık yaptı değil mi o bir ara?
yaptı yaptı tabii. Şey Fatih Terim zamanında yapmıştı.
Belki yine oradan. Aynen. Mesela Okan Buruk'tan sonra bana sorarsan bir numaralı aday net Arda Turan'dır yani.
Arda Turan.
Abi Slaven Bilic en son Al Fateh'i çalıştırmış.
Güzel abi. İyi. Ya Beşiktaş.
Şu an takım çalıştırmıyor.
Arabistan'da mı yani yine?
Arabistan'daymış ama şu an takım çalıştırmıyor.
Yani o durum Beşiktaş'ta Fenerbahçe'de yok yani. Alttan bir insan gelmiyor. Ya mesela kim olabilir? Volkan Demirel bunu örnektir ama sizde.
Ben çok severim.
Değil mi?
Karakterini de çok severim ama biraz daha şey olması lazım.
Evet.
Pişmesi lazım abi çünkü.
Lazım biraz da.
Ben iyi bir teknik direktör olacağını düşünüyorum. Fark ettiysen hep çalıştırdığı takımlar da hep alt tabakadaki takımlar ve adam taşın altına elini koyan bir teknik direktör.
Başarılıydı evet.
Yani şu an kim Bodrum'u alır bu konumdayken çalıştırır?
Aynen öyle.
Adam Hatay'da deprem sırasında bak Hatay'ı bırakmadı ve belki Hatay onun sayesinde onun verdiği özveriyle ligde kaldı.
Helal olsun. Peki Şenol Güneş'le el sıkışmama olayına ne diyorsunuz?
Ben katılıyorum abi. Her türlü bu taraftarla alakası yok.
Ya bazı şeyler vardır abi işte. O bazı şeyler seni aslında bu noktaya iter.
Aynen. Çok doğru bir şey söyledin.
Tırnak içinde. Yani ondan dolayı aslında ben de bu hareketi çok böyle büyük biri olduğu için aslında Şenol Güneş hani tam olmadı ama aslında şey ayar da buydu diyorum kendi içimde.
Evet.
Yani o yüzden evet.
Ya elini sıkmayabilir abi. Bence doğal yani. Bu adamın en büyük hakkı. Ve sen çok ülkemiz adına insanlıkla ilgili bir durum olduğu için ki orada birçok insan hayatını kaybetti.
Ve ortada bir şey de var yani.
Benim de çok tanıdığım hayatını kaybetti.
Çok. Benim de.
O yüzden hani baktığımızda konu özelinde bence yaptığı hareket çok doğruydu ve Volkan baktığımızda bunu herkes biliyordur. Galatasaray taraftarları bile adamın o dönemki karakterinden dolayı sempati duymaya başladılar Volkan'a ki ben hep söylerdim oynarken de.
Evet.
Mesela benim annem hiç haz etmezdi ondan.
Evet.
Derdim ki anne bak bu adam çok duygusal bir adam. Ben bunu farkındayım diyordum. Ki nitekim o duygusallığı çıktı. Ki duygusal bir adam olduğu için bence bu hareketi yaptı.
Aynen öyle. %100.
Duygusal bir insan olmasa, gaddar bir insan olsa sineye çekerdi. Ki adam röportajda dedi.
Evet.
Dedi ki ben bir bu olayı bir de dedi babamı kaybetmenin dedi şeyini unutamıyorum. Konuşurken bile zorlanıyorum dedi. Bence o yüzden o içindeki kötü hissiyatın dışa vurmuş fiziksel bir hareketiydi. Ben o yüzden haklı buluyorum adamı yani.
Yani ben olsam Şenol Güneş'in yerinde böyle bir olay olmuş. Çıkıp çok rahat bir şekilde özür dilemesi lazım. Bu kadar. Ya arkadaş özür dilemiş.
Aynen öyle abi. Ve emin ol şu tepkilerin hiçbiri kalmazdı ona karşı.
Dilim sürçtü vesaire. Kalmaz. İşte burada da iletişim işte. Aslında her şeyin başı iletişim de.
Evet.
Orada bence eksik kaldı Şenol Hoca.
Eksik kaldı ve o olaydan sonra da röportajda bile zaten hala Volkan Demirel'e giydirmeye, sallamaya devam etti.
Evet, hala bir şeyler söyledi. Tabii tabii.
Yani it gelse ben elini sıkarım falan dedi. Bu yakışık almadı diyorum. Konuyu kapatmıyorum. Çok dağıtmayayım.
Evet.
Eyvallah.
Konu bitti zaten ya. Yeter bence bu kadar.
Eyvallah. Sağ olun. Tamam.
Evet, Ev Sohbetleri 2. bölümünde sonuna geldik. Emre'ye ve Ali'ye teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Bir sonraki 3. bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.